Arkadaşlar, gelen istekler üzerine 32 farz nedir? 32 farzı açıklayalım. Bunlar imanın şartları, namazın farzları, İslam'ın şartları, abdestin farzları, guslün farzları ve teyemmümün farzları olmak üzere toplamda 32 adettir. Şimdi öncelikli olarak imanın şartlarını bilmemiz gerekir. Bunlardan birincisi Allah Teala'ya inanmaktır. İkincisi Allah'ın meleklerine inanmaktır. Allah'ın kitaplarına inanmak, Allah'ın peygamberlerine inanmak, ahiret gününe inanmak, kader ve kazaya inanmaktır. Bunlar 6 adet olup imanın şartları grubu içerisindedir. Namazın farzları dışındakiler ve içindekiler olmak üzere 6'şar taneden toplamda 12 tanedir. Dışındakilere bakalım öncelikle. Hadesetten taharet, necasetten taharet, setr-i avret, istikbal-i kıble, vakit ve niyet. Bunlar 6 tane olmak üzere namazın farzlarının dışındakiler kısmıdır. İçindekileri ele alacak olursak bunlar da 6 tanedir. Birincisi iftitah tekbiri, ikincisi kıyam, üçüncüsü kıraat, dördüncüsü rükû, beşincisi sükût, altıncısı kade-i ahire. Bunlar da namazın farzlarının içindekiler bölümüdür. Toplamda 6 tanedir. İslam'ın şartları 5 tanedir. Kelime-i şehadet getirmek, namaz kılmak, oruç tutmak, zekat vermek ve hacca gitmektir. Abdestin farzları yüzü yıkamak, kolları dirsekleriyle beraber yıkamak, başın dörtte birini meshetmek, ayakları topuklarıyla beraber yıkamak. Bunlar da 4 tanedir ve abdestin farzları olarak bilinmektedir. Guslün farzları toplamda 3 tanedir. Öncelikli olarak ağzı dolu dolu su vermek, ikincisi buruna dolu dolu su vermek, üçüncüsü de bütün bedeni yıkamaktır. Guslün farzları toplam 3'tür. Teyemmümün farzları niyet etmek ve temiz toprağa vurup yüzü ve kolları meshetmektir. Bunlar 32 farzdır. 32 farzı günlük yaşamımız dahilinde bilmemiz gerekir. Bilmeyenlere de bu video ile beraber inşallah güzel bir kaynak hazırlamış olduk. İyi günler dileriz.